Merhaba. Bugün mimarlık öğrencilerine tavsiyeler ama sadece mimarlık öğrencilerine değil, herkese ait tavsiyelerden planlama, zaman kontrolü alakalı bir video çekeyim dedim. Özel ajanda kullanımıyla alakalı bir anket oluşturdum. Herkes de video çekin deyince ben bir hızlıca araya bunu da sıkıştırayım dedim. Ee, şimdi şöyle birkaç ajanda kullanmıştım ama tabii ki kullan at yapıyorum. Çoğunu e, attım. Elimde kalanların üzerinden anlatacağım bunları. Ajandada nelere dikkat et- etmemiz gerekiyor dan yola çıkarak ilk başta ben de kendimden örnek vererek anlatacağım. Niye dikkat ettim ve neden öyle yaptım. İlk bu ajandayı almıştım ve bu süresiz bir ajanda. Şimdi e, bilgisi olmayanlar için kısa bir özet. Süreli ve süresiz ajandanın farkı şudur. Süreli ajandalarda işte bir Mart iki bin yirmi dört, iki Mart iki bin yirmi dört, üç Mart iki bin yirmi dört diye tarihler gider. Hani sen orada bir sayfayı kaçırdın ya bir şey yapmadıysan o sayfalar boş kalır böyle. Tabii ki üstüne çizgi çizip yazabilirsin de biraz motivasyon kırıcı gibi geliyor bana. Süresiz dediğinde de bir, ta- bir takım alternatifler var. Bazıları direkt e, ayları verir ama ayın şeyini vermez. Hangi ay olduğunu vermez. Bazıları pazartesi, perşembe sadece tarih şey verir, günleri verir falan. Değişiyor bu tipler. E, neden süresiz? Çünkü yılın ortasında falan karar veriyorum başlamaya. Şimdi burada da bir şey söyleyeceğim. Bu video muhtemelen pazar günü yükleyeceğim. E, otuz bir Mart tarihinde ama bir Nisan pazartesine denk geliyor. Bunun için kısa bir short atacağım. Pazartesine denk gelmesi bence mükemmel bir şey. O yüzden ben de gittim ajanda aldım. Yeni ajandayı da göstereceğim. Ajandayı nasıl kullanıyorum ondan bahsedeceğim ilk. Ben ajanda seçiminde çok titizdim arkadaşlar. Ee, internetten bayağı sayfalarca ajanda baktıktan sonra kırtasiyeler dolanmaya başladım. Hatta bir yer gaza geldim. Kendi ajandamı kendim tasarlayacağım. Olmuyor bu tribine girdim. Tabii ki o da süreç e, istiyor. Hani zaman ayıramadım. İlk e, kullandığım ajanda süreliydi. Motivasyonumu bozmuştu. Tarihleri düzgün devamında şey kullanamadığım için. Ondan sonraki ajandaya biraz daha not defteri mantığındaydı. Sadece burada tarih boşluğu vardı defterde. Sonrasında buna geçtim. E, düzenli olarak kullandığım ajanda bu sayılır açıkçası. Süresiz ajandaydı. Böyle ilk açtığımızda birthday list var. Bence birthday list bense direkt önemli günlerde veya şeyde kullandım. Yani çünkü birthday listelerini buraya girmeye ihtiyacım olmadığını düşünüyorum. Okumak istediğiniz kitapların book listi var. İzlemek istediğiniz filmlerin. Bir de book list var. Yapmak istedikleriniz falan. Onlar bu şekilde girebiliyorsunuz. İlk başta yıllık planlama yapmak için güzel bir şey. Yıllık planlama yapılır mı? Neden yapılır? Nasıl bir işe yarıyor? Ondan bahsedeyim. Şimdi bizim beynimizin çalışma mekanizmasını yavaş yavaş büyüdükçe çözmeye çalışıyoruz. Ben özellikle bu konuda Sinan Canan'ı buradan örnek vereceğim. Mükemmel videolar var. Onu çok izledim, çok kitap okudum. Hani kendimi keşfedip tanımak için ben artık beynim ve ben kendimi ikiye ayırıyorum. Farklı davranıyorum çünkü nasıl işlediğini biliyorum. Burada beyne bazı komutların girilmesi gerekiyor. Hani bu komutları ben bu sene bunu yapacağım, bu ay bunu yapacağım demeniz lazım. Yaparım Kelimesini kullandığımızda geniş zamanda ya da istiyorum. İstiyorum güzel bir kelime ama böyle geniş çapta kullandığımızda sonuç vermiyor. Erteleyip duruyoruz çünkü ya da unutuyoruz istediğimizi ve belki fırsatı geldiğimizde fırsat yaranıyor ama aklımıza gelmiyor o sırada. O anki e, yorgunluktan ya da duygusal yaşadığımız şeyler falan engelleyebilir. E, o yüzden bunları bir gözle görmemiz lazım. Şu an vizyon boardlar bir ünlendi. Ben de bir Instagram'da falan paylaşmıştım. Kendime bir yıllık viz-, vizyon board yaptım. Yani yapmak istediğim şeyleri falan fotoğraflarını koydum. Bu da önemli. Yazarak yapmanız önemli bir şey. Bu gerçekleştirmeniz lazım. Şimdi bunun işin diğer boyutu şu olacak. Evrene doğru mesaj gönder. Bu konuya inanıp inanmayanlar tartışılır. Orada ayrı bir versiyon çıkıyor ama evrene mesaj gönder dediğim beynine komut gir demek benim için. Ee, burada ben yapmak istediklerimi yazdım. Yapmak istediklerim neler oluyor mesela? Bu geçen senenin iki bin yirmi üçün işte YouTube planlaması yazdım. YouTube'a girmek istiyordum. Girdim. Ee, ehliyet yazdım ama henüz ertelediğim bir olay benim için. Daha önceliklerim farklı olduğu için yapmadım. Gezmek istediğim yerler vardı. Kayseri Erciyes falan yazmışım. Gitmiş, gittim. Dans kursu, dans öğrenmek yazdım. Gittim. Ee, öğrendim mi? Mükemmelim tartışılır ama içindeki şey çıktı. Dans gecelerine katılabildim. Salsa bachata öğrendim. Ee, seramikle uğraş demişim. Boyoz ye demişim ya. Boyozu çok merak ettiğim için boyoz ye demişim. Ama yıllık planımın içinde boyoz yemek var. Ama ben böyle şeylere değer veriyorum. Her şeyi tatmak falan filan. Sonra işte Rhino öğren, Grasshopper Blender öğren demişim. Python, bak Python'ı öğrenmedim ama Rhino Grasshopper'ın direkt yüksek lisanstayken seçme dersini aldım, öğrendim. Blender'da içinde gösterdiler. İzmir'e git, Efes'i gör falan demişim. Ne yaptık? Yazdıklarımın hepsini yaptım. Zaten üstüne o artıları koyunca da aşırı motive oluyor insan. Ee, Movie list'te izlediğim filmleri falan not aldım. Unutuyorum ben isimlerini. Ee, biraz sonradan bana şey geldi, üzücü geldi bu. Çünkü e, bir yönetmen mesela bu filmi çekiyor onun adına, onun, o yönetmenin filmi, hani onun sanat eseri ve ben onun ismini aklımda tutmuyorum. Saygısızlık yapıyormuş gibi hissettim bir noktadan sonra. O yüzden filmleri falan not almaya başladım. Yönetmenlerin ismini yavaş yavaş öğrenmeye başlıyorum. Ee, öğrenmek diyorum ben bu süreci. Çünkü unutuyorum zaten. Hafızam da çok iyi değil. Tekrara çok ihtiyacım oluyor bazı noktalarda. Okumak istediğim kitapların yarısını okumadım arkadaşlar. Çok yoğundum. Ama yine de okudum bir kısmını. Motivasyonumu bozmuyorum. Ekledim ve en azından bir kısmı aradan çıktı diye bakıyorum. Şimdi bu kanalımda önemli şey ne? Bu genelde yıllık falan plan konularıydı. Şimdi genel haftalık ve günlük planlarımızda önemli şey ne? Benim ajandalarda önem verdiğim şey ne? Şöyle aylık ama aynı zamanda haftalık gözüken böyle küçük kutular var. Bunun bana boyu yetmiyor diye gittim büyük olanı seçtim. Ee, ben burada ne yapıyordum? Bu ay içinde neler yapmak istiyorum? Şimdi bu ajandaya başladığımda ayın ortasından başladığım için altı dolu. Ee, neler var? Önemli tarihleri falan girdim. Hani bu tarihte jürim var falan yazmışım. Dediğim gibi geçen sene yüksek lisansta proje dersi aldım ben. Onun jüri tarihine falan girmişim. Sonra bu hafta tekrar week diyor.
Özellikle bu hafta neler yapmak istiyorsun? Yani senin için önemli şeyler ne? Top üç şey ne? Yapılacaklar ne? Bir de alışkanlık takipleri. Bu alışkanlıklar yaptım. Su içtim, spor yaptım. İşte günlük on dakika İngilizce alışkanlığa dönüştürmek isteyenler vardır. Kitap okumak falan. Onlara girebilirsiniz. Sonra benim ihtiyacım olan şey böyle ana başlıklarını yazıp sonra işte böyle tık atacak ara başlıkları oluşturmak. Bir de böyle genel boş sayfa olmaması çok hoşuma gitmişti burada. O boş sayfada istediğim notları her şeyle planlamaya falan yapmaya çalışıyorum. Bunlar biraz daha günlük gidiyor. Mesela şurada biraz daha dersle alakalı yapmışım. Bu sırada ben bir ofiste çalışıyordum. Etik planlama, dersin planlaması bu. İşte bir projenin katlarını yapacağım. Ee, yanına da self kişisel yapılacaklar. İşte cilt bakımı falan. Sonra etik dersine yapacaklarımı ve o proje için yapacaklarımı tek tek yazıp tıklar atmışım üstüne. Ve mesela o projenin bir şeyini de buraya yapmışım. Her, ha, hatırladım. Her planı için, her kat için yangın planı oluşturacaktım. Yangın kaçış. Tek tek bu odaları yaptım, tık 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 koyup şey yaptım işi takip etmek için. Bunun önemi nedir? Neden büyük başlıklardan küçük başlıklara iniyoruz? Ben dikkat eksikliği hiperaktivite sahip bir insanım ve dikkat ve odağım çok dağılıyor. Ve çok dağıldığı için e, kontrolde zorluk yaşıyorum. Yaptım sanıyorum, unutuyorum. Ya da o her şeyi yaptım, bitirdim sanıyorum ama unuttuğum şeyler araya mutlaka kaynıyor. E, gerçek hayatta bu çok zorluyor aslında. İş hayatında özellikle çok zorluyor. Bir şey takip etmem lazım. Neyi yapmam lazım da onu anlamam lazım diye düşünüyorum. Bir de işin diğer boyutu da şu arkadaşlar. Ee, bir işi yaptığınızda onu küçük başlıklara indirgerseniz yapmaktan korkmak, korkmazsınız. Beyin bir, bir noktadan sonra bir şeyler yaparken özellikle bunu ilk kez yapıyorsa, neyi nasıl yapacağını bilmiyorsa, ki bizim meslek biraz daha tasarım ağırlıklı olduğu için tabii ki neyi nasıl yapacağımızı öğreniyoruz ama hala bilmiyoruz. Tasarım olduğu için biraz orada bir gerginlik oluşuyor. Her kişide oluşmayabilir, bende oluşuyor. Öyle olunca ben bunları küçük alt başlıklara ayırıyorum ve bugünkü görevim bu bu diye atıyorum, sizin öğrenci projeniz üzerinden örnek vereceğim. Vaziyet e, planı yapacağım. Altına e, vaziyet, vaziyet planı yapacağım. Altına işte vaziyet planına kodları yazacaksın. Bu boyama yapacaksın, yolu yapacaksın. O tür küçük başlıkları yazarım kendime. Ve ben bugün ne yapacağımı çok daha rahat bilirim. E, psikolojimi rahatlatır ve işte verimimi artırıyor. Bu tür verileri alt başlıklara girmeyi ve burada böyle karalama, eskiz, mantığı falan kendimce şeyler oluşturmayı çok seviyorum. Bu haftalık ve aylık diyebileceğimiz tablo. Ders şeylerine falan girmişim. Yine günlerden birinin şeyi, derslerle alakalı, işin akışıyla alakalı planlamam. Sonra normal deftere geçtim bundan sonra, şu an onu hatırladım. Normal deftere geçişimi hatırladım. Bu şekilde böyle bir defter kullandım. Full de bitirmemişim bu arada. Son sayfalar duruyor zaten. Ee, yılın ortasında işten ayrılma kararı aldım. Biraz daha bunalmıştım.
Kendime zaman ayırmak isteyip terapi falan bazı sürece girdim. Ee, ondan kısmı, geri kalan kısmı zaten boş kaldı. Ondan sonra ben böyle bir defter gördüm. Bayıldım, direkt aldım. Bunu aldığım dönem çalışmıyordum. Ee, ne, şu an kendi işimi yapıyorum. Aynı zamanda freelance işler alıyorum. C P D'de falan çalışıyorum. Ama ondan öncesinde bir iki üç aylık arada freelance iş geliyordu, alıyordum. Çok daha az çalışıp hani onu daha çalışıyor diye görmeyeyim, geçimimi sağlamak diye bakıyorum. O tür odaklandığım bir nokta vardı. Psikolojim çok kötüydü, toparlamak için böyle bir sürece girmiştim. O sırada ajanda kullanmıyordum. İhtiyacım yoktu. Ama şu ajandayı gördüm, bayıldım ve aldım. Bu ajanda sonra pişman oldum. Bu ajanda da aynı şekilde şey var. Pişman olduğum noktayı da söyleyeceğim. İçindekiler kısmı var. Yıllık planım var. Yıllık planlar ne istiyorsun? İşte haftalık etkinlikler, yapılacak şeyler falan. Bu günlere mesela ay yazmış Şubat. Genelde bu da yazılmaz. Süresizlerde yazılması beni rahatsız ediyor. Şubat yazıldığı için ben Mart'ta almışım. Mart'ta başlayacağım. üç on sayfayı boş bırakıyorsun. Sevmediğim şeyler. Bunlar videonun sonunda derleyeceğim. Ee, su-, tamamen derleyip dinlemek isteyenler için aşağı bir açıklamada bu saniyeden bu dakikadan izleyin diye not bırakırım. Ee, şöyle bir ajanda. Böyle günlük yazıyorsun ve bana daha çok dar geldi alanlar. İlk başta nesnesini sevmiştim, onu da hatırlamıyorum. Görünce gaza gelmiştim. Bir de böyle nokta şeyleri var. Ee, sonra tablet aldım, dijitale geçtim. Dijitalde şöyle bir sorun var. Her şey aslında bir uygulamanın içinde. Bazı şeyler uygulamaya koymaya gerek duymuyorsun. Öyle böyle biraz ortalık karışıyor. Zaten ben dağınık bir insanım. Dikkat eksikliği yaşayan bir insanım. Beni daha çok geriyor. Daha çok bunaltıyor. Çünkü mesela ben sosyal medyayı yönettiğim, planladığım, içerikleri planladığım ayrı bir programda yapıyordum. İşte aynı program içinde yaparsam çok daha karışıyor falan filan oluyor. O yüzden bir sıkıldım, e, tabletten, dijitalden bunu yapmaya. Sonra bir Nisan pazartesine denk geliyor diye ne kadar önemli. Gittim yeni ajanda aldım. Şimdi bunlar reklam değil. Ee, onu şey yapayım, aldıklarımı gösteriyorum. Muhtemelen markası falan gözüküyor da, e, sadece şeylerine bakarak seçtim. Kendinize uygun seçin. Ben bunu girdim. Bir takım verilerine girdim çünkü pazartesiden başlayacağım. Ne kadar mutluyum görüyorsunuz değil mi? Burada hoşuma giden şey şu oldu. Önemli günler başlığı var. Geçiyoruz oraya. Önemli günler, öncelikler, notlar. Geçiyoruz derken yine de girilebilecek bir şey. Unutmak istemediğim bir tarih varsa da. Yıllık plan kısmı var en sevdiğim. Buraya şu an üç tane veri girdim. Ee, bu Vision Board'da oluşturduğum aslında görsel tablo çıktısını alıp yapıştırabilirim. Hiçbir fikrim yok. Burada hoşuma giden şey şu. Haftalık program veriyor bize ilk. Haftalık yazıyor ve böyle geniş geniş alanlar bırakıyor. Ha, bir de bazı ajandalar pazar gününü yazmaz. Sanki yaşamıyor, yaşamıyormuşuz gibi o günü. Ben pazar günü de çalışıyorum mesela. Daha tatillerimi hafta içi günleri nasıl bırakıyorum falan. Biraz orada bir şeylik var. Bunlar ama biraz daha küçük tutarlar.
Ee, bu daha hoşuma gitti bu düzeni. Neden hoşuma gitti? Çünkü bir diğer sayfada her güne ayrıca tek tek böyle yer ayırıyor. Mesela pazartesi günüm neler yapacağım? Yaptığım işleri buraya not aldım. Altına yapılacakların tık atlanlar. Bunlar genel kendini toparlamak için. Önceliklerim neler? Alışkanlık takvimlerim işte su iç, spor, cart curt, o tür alışkanlıklarını takip edebilirsiniz. Ben buradaki olayım da şu. Neden böyle yaptım onu da söyleyeyim. Mesela haftalık programda daha girmedim, doldurmadım, yeni aldım. Haftaya başlayacağım ama pazartesi günleri işte cepheye dair ve ArkiZade'ye ayırdığım gün e, sosyal medya olarak. Salı günleri şeye ayırmışım, ayırdım ben tez günüm olarak belirledim. Ama bu hafta salı günü bir etkinlik var, ona katılacağım. Tez günü olarak değerlendiremeyeceğim. Çarşamba günü full dersim oluyor genelde. Benim yoğunluğum öyle. Buraya direkt dersler yazmışım. Yani o gün ekten bir şey yapacağım bir şey değil. İşte ek bir işim bir şey oldu. Perşembe, cumartesi dolduracağım şimdi onları. Ona göre ayarlıyorum bu sayfaları. Bunu yaptıktan sonra bu haftaya geldiğimde hani aa benim şu an boşluğum var, başka bu hafta neler yapacaktım deyip buraya dönüp bakıp o günü buraya da alabilirsiniz. İlla aynı günde olmak zorunda değil. Kendinizi mükemmeliyetçi takıntılara sokmayın, ilerleyemezsiniz. Yani ben bunu burada haftalık planda salı günü yazdım ama gelip bunu perşembe yaptım, ölmem. Tamam mı arkadaşlar? Böyle eskiden ben kendimi sınırlıyordum çünkü o yüzden böyle söylüyorum. İşte salı günü etkinliğe katılacağım. Çarşamba derslerimin saatini tek tek girdim. Ee, çok önemli değil ama yine de girdim. Sonra tüm hafta bitince böyle bir iki tane boş bir sayfa bırakıyorlar. Haftayı değerlendirin gibi bir sayfa olarak düşünebilirsiniz. Ben burada şey yaptım. Ee, şimdi ders saatlerim var. Saat, saat başı çalışıyorum muhabbetiyle olduğu için hepsini düzene sokmak istedim. Artık e, öğrenci danışmanlığımda randevu verdiğimde ya da Revit kurslarım zaten saati değişmiyor standart ama ek dersler salıyorum bazen. Belirli bir standart saat kalıplarım olsun, o kalıplarda çalışayım diye kendimi düzene sokmaya çalıştım. Atıyorum çarşamba ikide boşum, perşembe üçte çalışıyorum gibi olmasın. Ee, çünkü biraz daha akışımı bozuyor. İşte yemek yapma saatim, yemek yeme saatim falan hepsini düzene sokmak istediğim için bu, bu, bu sayfayı ben onu planlamaya ayırdım. Aslında çok daha farklı bir yoldan gittim ama bu sayfada dursun istedim. Bu şekilde bir ajandaya geçtim. Tavsiye ederim. Şimdi toparlıyorum arkadaşlar. Ee, tavsiye edeceğim şey kesinlikle süresiz ajanda ve süresiz ajandanın üstünde ay bilgisi olmayan. Hani isterseniz Mayıs'ta, isterseniz Nisan'da, isterseniz Eylül'de başlayabileceğiniz ve onun önündeki bir yıl gibi kullanabileceğiniz ajanda olmalı. E, süreli ajandalarda işte bir Mart, iki, iki Mart, üç Mart, dört Mart tek tek gider. Şöyle bir sıkıntı da var. Mesela Mayıs iki bin yirmi dört diye yazar. Mayıs ayı yazar. Pardon, iki bin yirmi dört demez de Mayıs ayı yazar. O da beni sınırlayıcı, süresiz diye geçiyor onlar ama beni sınırlıyor. O yüzden sevmiyorum. Üstünde çiz yaz motivasyon bozuyor bence. Topar, toparlıyorum tekrardan. En önemli noktalardan biri de şu. Pazar günü yer verilmiş olsun. Şimdi biz zaten hafta sonunda çalışıyoruz. Şimdi öğrenciyseniz daha çok çalışıyorsunuz. Ödevlerinizi yaptığınız tarih falan. Pazara yer verilmiş olsun. Bir de haftalık ve günlük olsun. Mesela haftalıkta bu hafta yapmanız gereken ödevler, teslimler, Ben genelde öğrencilere video çektiğim için biraz daha öğrenci bazında çalışıyorum da çalışıyorsanız işte yapacağınız haftalık işler, alacağınız işler falan neler var onu önden biliyorsanız haftalığı onlar gireceksiniz. Günlükleri onlar teker teker böleceksiniz. Burada ben yoğun değilim, çalışmıyorum ya da okumuyorum, öğrenci değilim falan gibi muhabbetleriniz dönerse ajandayı kullanayım mı, neyi kullanayım, ne yapacağım derseniz alışkanlık takipleriniz için. Hani her sabah saat onda kalkacağım, yarım saat İngilizce çalışacağım. İşte atıyorum YouTube'dan Blender istiyorum ama yapmıyorum. Blender videosu izleyeceğim, bu kadar. Bunu yapacağım, bunu yapacağım. Her şeyi istediklerinizi kağıda dökerseniz beyninizin onları gerçekleştirme ihtimali daha öne çıkar. Evrene mesaj verin yani. Ben bunu yapacağım, yapmak istiyorum diye net durun. Hani portfolyoda sayacaksanız onun planlamasını yapın. Pazartesi günü işte ikinci sınıf projemin vaziyetini boyayacağım. Çarşamba günü ikinci sınıf projemin renderını alacağım diye böyle iş dağılımını yapın kendiniz için. Biraz daha geniş çerçeveden tutun diye tavsiye vermek istiyorum. Sorularınız varsa ajanda kullanımı veya da planlamada sorunuz oluyorsa bana yazabilirsiniz. Ee, yorum yazıp soru sorabilirsiniz. Instagram'dan D M'den de yazabilirsiniz. Instagram ArkiZade yazarım muhtemelen buralara bir yere. Ee, şimdi önemli noktalardan biri sadece ajanda tutmak değil. Bazı insanlar ajanda tutmasına ihtiyacı olmaz. Kafasında tutar her şeyi. Boş bir not defteri de kullanabilirsiniz. Bu sizin tarzınız, siz bilirsiniz. Ee, her zaman planlama yapmaktır önemli noktalardan biri. Bir şey yaptığınızda onu akışına bırakarsanız e, akışta kaybolma ihtimaliniz yüksek. Ben liseden beri biraz edebiyatçı, biraz romantik bir insan olduğum için edebiyatçı dediğim hikayeler yazardım. Şiir okumayı seviyorum. Şiir kulüplerine kattırdım. Ben biraz daha herkes edebiyat okuyacağım falan sanıyordu o dönem özellikle. Böyle bir ruhum var ve ben carpe diem deyip dururdum. Ben anı yaşıyorum. Benim anı yaşamama hiç kimse engel olamaz. Ben an yaşıyorum ve ben şu an canım bunu yapmak istiyor, bunu yapacağım diyen bir insandım. Biraz yavaş yavaş büyüyünce, e, olgunlaşınca mı diyeyim artık ya da hayattaki sorumlulukların ve görevlerin değişince carpe diem'in carpe diem olmadığını fark ediyorsun. Anı yaşamanın aslında çok farklı bir şey olduğunu fark ediyorsun. E, biraz değişken bir süreç bu. Bununla alakalı da ayrı bir video çekerim. E, ya böyle sallanarak falan anlattım. Umarım izlerken gıcık olmazsınız çünkü dikkat eksikliği hiperaktivite. Maalesef belamız. Bu kadar. Görüşmek üzere. Ee, kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.